Arkadaşlar ben paranı çözüyorum. Biraz. Ben buyum. Ha. Arkadaşlar part iki veya üç bu arkadaşlar, unuttum, part iki veya üç. Arkadaşlar part ikide bir sorun oldu. Video kendi kendine kapandı ama ben yine de göndermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar video e, part ikide bu arada video şey oldu. İzleyenler vardı. Part ikide ben katil olmuştum. Sonra bir yere tam saklandım. Sonra da e, yani videoda bir sorun oldu. Kapandı kendi kendine. Yani video yarım kaldı ama bir şey olmaz bence, sizin için sıkıntı yoktur diye düşünüyorum. O yüzden orada katil olduğum zamanı çekmiştim yani. Sorun olur mu arkadaşlar? Atacağım onu birazdan. Dım dım. Soldaki. Evet ama ortadakini seçiyorum. Ama soldaki daha güzel. Ama ortadaki, ay asıl soldakini seçeceğim ya. Dım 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 dım. Şimdi ben niye ebe değilim? Ben niye ebe değilim? Şimdi arkadaşlar bu arada benim şimdi bakın şimdi. Burada normal bir sandık var. Onu beş kere kazanırsam açabiliyorum. Yani ben şu anda e, bakın e, iki yüz elli param var. elli para lazım. Yani hemen kazandığımızda on para verdiği için. Kuden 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 kuden. Böyle biliyorum, güzel böyle açabiliyorsunuz. Böyle girebiliyorsunuz. Sonra ben size açacağım. Açacağım. Hı hı.
Gidiyorum. Hey, hey. Hoca başlamış, benim fark, ben farkında değilim. Evet, ben bir şey buldum. Okey. <laughs> Kısa yol. Aha. Şöyle şöyle koş koş koş. Koşunca ben şöyle duracağım. Çok kolay bir yer ama bence görürüz yani. Ne diyeyim ki? Du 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 du. Dırım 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 dırım. Bekliyorum ya baby. Yüreğimde daima. Nereden geldi bu şarkı ya? Çok eski şarkı. Arkadaşlar bekliyorum. Herkese abone olmayı unutmayın ha. Aa, çok korkuyorum dermişim. Gelirsem de varmış. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Biliyor musunuz bazen videoda olmasam bile arkadaşlar diyorum. <laughs> Ama gerçekten böyle diyorum arkadaşlar yani. O yüzden arkadaşlar demeye alışıyorum. Dım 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 dırım dım dım. Arkadaşlar bakın şimdi. Paylanço, paylanço burada ya. Ben tam bu evin çatısında. Korktum ya gelecek diye bir an. Yukarı çık, en yukarı, en yukarı, en, en çıkabildiğim en yukarı. Çık hadi. Bunu tercih ediyorum. O evde değil ama. Nereye gidiyorum? En aşağı değil ya. Çıkabildiğim en yukarı yukarı. Aferin bak. Birazcık daha yukarı. Birazcık daha, birazcık daha çıkabilirsin. Taktik de verin ya. Aa, dolabın içinde birisi var mı bak. Kör. Kör oldu birisi var. Kazandık kesin. Kazandık. Aa, tamam, kazandık kazandık. Çok kötü oynuyor. Tut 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 tut. Paylaşı izliyorum. Bakın nerede? Bakın nerede ya? O başka yerdeymiş. Şu oradan çıktı.
O ne oldu? Süre, süre ne oldu? Süre ne oluyor? Korktum. Az önce süre ne oldu? E beş saniye falan kalmıştı. Nasıl yirmi altı saniye? Ne oldu? What? Ayrıca birisini mi öldürdü? Birazdan beni öldürecek. Eminim. Çıkamıyorum. Hehe. Tamam kazandık. Aslında bulamazsın yani. Dım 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 dım. Oh yeah. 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 Arkadaşlar otomatik zıplıyor şu an. Telefonu bıraktım elimden. Dedim dedim dedim. Sonsuza kadar böyle kalmasını ister misiniz? Dırım. Dırım. Dırım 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 dırım. Dırım. Arkadaşlar görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bye bye. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.